Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte replika AirPods'u inceleyeceğiz. Hadi kutu açılımına geçelim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte AirPods'un replikasını inceleyeceğiz. Bu elimize gelen ürünün ismi TWS'in i12 modeli. Bluetooth 5.0 ile çalışıyor. Şekli böyle. Arkada da şöyle bir resmi var. Burada bir resmi var. Böyle renk seçeneklerimiz var. Bizimki beyaz. Diyor ki burada arkadaşlar 5 volta 2.4 amper diyor. Konuşma süresi 2 ila 3 saat. Şarj zamanı da 40 dakika. 40 dakikada şarj oluyormuş ama yani hangi sanal alemde 40 dakika? Orasını bilmem. Açalım kutumuzu. Makine bu arkadaşlar. Şöyle koyalım kenara. İçinden başka şöyle bir ufacık bir kullanma kılavuzu çıkıyor. Şöyle. Şöyle bir şarj aleti çıkıyor. Küçük USB ile. Hadi şimdi telefonumuzu eşleştirelim arkadaşlar. Size nasıl eşleştirdiğimizi gösterelim. Öncelikle telefonumuzu açalım. Telefonun Bluetooth'u açık olsun. Bakalım. Açık mı? Açık, güzel. Kapağını hafifçe kaldıralım. Kapağı mıknatısı da bu arada arkadaşlar. Bakın. Hemen geliyor arkadaşlar. Şöyle şarjları gözüküyor. i12 modeli bu. Çıkaralım. Kutuyla bir işimiz kalmadı. Şey söyleyeyim. Kulaklıkların şarjı bitince kulaklıkları alıyorsunuz. Kutuya yerleştiriyorsunuz. Şurada sonra mavi bir düğme var. Ya bir düğme var. Düğmeye basınca mavi bir ışık yanıyor. Bu demek ki şarj oluyor demek. Kutuyu da şarja taktığınızda kırmızı ışık yanıyor burada. O yanıp yanıp sönüyor. Şarjı tam dolduğunda bir hiç ışık yanmıyor. Evet arkadaşlar, böyle bir şarkı açalım. Siz de bir sesini duyun. Şöyle bir şarkı açalım. Şöyle bir dinleyin. Çok kısa dinleteyim. Telif yememek için hemen şunu müziklere girip ileri sarayım hatta. Sesi bu şekilde arkadaşlar.
Kulakta da nasıl durduğunu göstereceğim birazdan. Evet arkadaşlar, böyle dur. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte replika AirPods'u inceleyeceğiz arkadaşlar. Bakın, gördüğünüz gibi kulaklığı da böyle duruyor. Bir de size birkaç bilgi vereyim ürün hakkında. Şimdi şu üstlerinde dokunmatik tuşlar var arkadaşlar. Böyle basınca şarkı duruyor. İkisine bir basılı tutunca telefondaki Siri açılıyor. Bu arada mikrofon var arkadaşlar. Telefonda da görüşme yapabiliyorsunuz ama biraz kısık. Test ettim, onu da test ettim. Ondan sonra bir de şey var. Sol kulaklığa böyle iki kere basınca ses seviyesi artıyor. Sağ kulaklığa da iki kere basınca ses seviyesi azalıyor. Evet arkadaşlar, ürün hakkında şeyimi söyleyeyim. Görüşlerimi açıklayayım. Öncelikle ürünü Trendyol'dan 50 TL'ye aldım. Yani orijinali 800 lira. Orijinalini de alacağım bu arada. Bir orijinalden önce bir test edeyim, acaba bu nasıl dedim, yani 50 lira bir şey değil. Bir deneyeyim falan filan dedim. O yüzden aldım. Orijinalini de alacağım. Orijinal alınca da video atacağım, unutmayın. İkisini bir karşılaştırırız. Şey yaparız yani. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğendiyseniz aşağıya bir like tuşunu esirgemeyin benden ya. Tamam, hadi görüşürüz.